Kanal İzmir'den tüm öğrenci arkadaşlarımıza öncelikle başarılar diliyoruz. 27-28 Haziran tarihlerinde yapılacak olan TYT ve AYT sınavları için giriş belgemizi nasıl elde edebiliriz? Sınav yerimizi nasıl öğrenebiliriz? Google'a ÖSYM giriş yazıyoruz. Daha sonra en üstte çıkan sayfaya tıklıyoruz. Bu kısımda TC kimlik numaramızı ve alt kısımda bize tanımlanmış şifremizi giriyoruz. Bu bilgileri girdikten sonra giriş yap kısmına tıklıyoruz. Sol taraftaki menüler bu şekilde. Başvurularım, tercihlerim kısmına tıklıyoruz. Burada önceki yıllara ait başvurularımız da gözüküyor. 2020 YKS kısmına tıklıyoruz. Başvuru kayıt görüntüle kısmında daha önce yapmış olduğumuz başvuru belgemizi görüyoruz. Sınava giriş belgesi bize lazım olan kısım burası. Buraya tıklıyoruz. TYT'ye tıklıyoruz. Arkadaşlar TYT ve AYT bu şekilde listede görüyoruz. TYT tıkla dedikten sonra görüntüle yazdır kısmına tıkladığımız zaman önümüze sınava giriş belgemiz gelecek. Sonrasında bunu yazdırıp giriş belgemizi elde edebileceğiz arkadaşlar. Bu kısma tıkladığımız zaman zaten önce bir böyle bir hatırlatma, bir uyarı şeklinde bir yazı var. Sınava saat 10'dan önce sınav binasına gelmemizi hatırlatan bir uyarı. Bu kadar basit arkadaşlar. Tüm öğrenci arkadaşlara tekrar tekrar başarılar diliyoruz.